Merhaba, Safa Vlog kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bilecik'teyiz. İlk durak olarak kendime Saat Kulesi'ni seçtim. Şehre girdiğinizde zaten direkt sizi karşılıyor. Gezimize buradan başlayalım. Saat Kulesi belediye binasının hemen yanında güzel bir bahçe yapmışlar. Şehre uğrarsanız ilk durak olarak burayı seçebilirsiniz. Arabanızı park edebileceğiniz de birçok alan var. Ücretsiz bir şekilde aracınızı da koyabilirsiniz. Bu Saat Kulesi 1907 yılında yapılıyor. Dönemin kaymakamı Mehmet Bey tarafından inşa ediliyor. Alt tarafta beton kullanılmış. Üst kısma doğru çıktıkça da tahta bir yapı mevcut. Bu şekilde şehrin simge yapılarından birine dönüşmüş. Ben de yine Kocaeli'den yola çıktım. Yol yaklaşık 2 saat sürdü. İlk durak olarak dediğim gibi burayı seçtim kendime. Yol güzeldi, fena değildi. Şimdi tekrardan motora bineceğim. Bir karnımı doyurayım. Daha tam ayılamadım. Sanırım bir çorba içerim ya da börek falan da yiyebilirim, bilmiyorum. Saat Kulesi böyleydi. Ufak bir dinlenme alanı gibi değerlendirebilirsiniz burayı da. Güzel bir yer. Şimdi ben tempoyu <laughs> düşürmeden hemen bir gideyim, karnımı doyurayım, enerjim yerine gelsin. Kahve falan içmem lazım, ayılmam lazım. Daha sonra yine Bilecik'i gezmeye devam ederiz hep birlikte. Gazi Türbesi'ne doğru gidiyordum. Yolda şu minareyi gördüm. Daha öncesinde araştırma yaparken de görmüştüm burayı. Fakat tekrardan baktığımda herhangi bir bilgi bulamadım hakkında. Nedir ne değildir bilmiyorum ama size de göstereyim dedim. Bu şekilde sadece minaresi kalmış. Cami ayakta değil. Çevresini çevirmişler. Restorasyon görmüş sanırsam. Ama dediğim gibi herhangi bir bilgi yok. O yüzden sadece gösteriyorum size. Bir şey anlatamayacağım hakkında. Şimdi motora bineyim ben. Türbeye doğru gidelim. Şimdi alana giriş yaptım. Ben motoru şöyle bıraktım. Genişçe bir park alanı var. Park sorunu olmaz. Hemen girişte bir şadırvan karşılıyor bizi. Yan tarafta danışma var. Şurada yöresel yemekleri tadabileceğiniz bir çarşı var. Hemen girişte de tabela koymuşlar. Türbe ve Orhan Gazi Camii solda kalıyor. Burada da tarih şeridi var. Ben ilk buradan başlamak istiyorum. Burayı gezelim birlikte. Girişler ücretsiz. Şimdi ben içeri gireyim. Kaydı orada devam edelim. Şu arkadaki turnikeden giriş yaptım. Çok güzel bir bahçe bizi karşılıyor. Dekorasyonu harika olmuş. Osmanlı padişahlarını anlatan bir şerit burası. Adı da zaten padişah şeridiydi sanırsam. Şuradan başlıyor, bu şekilde sonuna doğru gidiyorsunuz. Çok güzel görsellerle padişahları ve tarihlerini bize anlatıyor. Şuradan giriş yapalım. Bayağı geniş bir sergi. Mimari olarak da çok güzel dizayn etmişler. Şimdi ben burayı hızlandırılmış bir şekilde size göstereyim. Serginin sonuna da Bilecik'in eski bir fotoğrafını koymuşlar sanırsam. Sergi çok hoşuma gitti. Hızlı bir şekilde gezdim. Size hızlandırılmış halini gösterdim. Ben şimdi yavaştan şuradan başlayayım, tekrar bir gezeyim okuyarak. Daha sonra türbeye doğru yola çıkarız. Şimdi Osmanlı şeridinden çıkış yaptım. Arkamda kaldı. Şu size dediğim yöresel ürünleri yiyebileceğiniz pazar ve kafelerin olduğu yere geldim. Burayı da gezdireyim size.
Şöyle genişçe bir park, oturabileceğiniz yerler var. Arkada işletme var, bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Şuranın aşağısında da yöresel bir çarşı var. Şurada da bir asansör koymuşlar, sanırım türbeye çıkıyor. Şöyle bir yere konumlandırılmış. Ben şimdi tekrar geri gideyim. Kafenin yan kısmında da o dediğim hediyelik eşya çarşısı var. Bir inelim buraya da bakalım. Ben de bir tane magnet bulabilirsem magnet alayım açacaklı. Çoğunlukla yöresel ürünler satılıyor. Ufak tefek hediyelik eşyalar. Ben şimdi buradan kendime bir magnet beğeneyim. Daha sonra size gösteririm. Şöyle bir tane magnet buldum da açacaklı yokmuş. Bunu aldım ben de. Şehir içinde gene bulabilirsem bir tane de açacaklı alacağım. O şekilde. Şimdi ben bunu koyayım. Oradan türbeye doğru yola çıkalım. Şimdi o şadırvandan yukarı doğru geldim. İlk önce Orhan Gazi Camii bizi karşılıyor. Şöyle bir dış cephesini göstereyim. Şurada da detaylı tarihçesi var. Merak edenler için durdurup okuyabilirler. Şimdi içine gireyim. Ben de içinde bir özet geçerim size tarihini, birlikte içine bakarız. Bu şekilde ufak bir cami. Tarihinden de kısaca bahsedeyim size. Bu cami 1331 yılında yapılıyor. İlk yapıldığında çift minareli değil. Yaklaşık 1900'lerde de diğer iki minare ilave ediliyor. Onlar da şu şekilde. Daha sonrasında da şurada da bir minare var. O da bu camiye ait. Bu da daha sonradan yapılıyor. Onun sebebi de okunan ezanın aşağıdaki şehre daha hakim olması. Daha sonrasında da günümüze kadar bu şekilde ulaşıyor. Tabii birkaç restorasyondan da geçiyor. Bu şekilde mimarisiyle değişik bir cami. Minaresi bu kadar uzakta olan başka bir cami var mı bilmiyorum. O açıdan güzel düşünülmüş. Şimdi şu merdivenleri çıkayım ben. Türbede buluşalım. Merdivenleri tamamladım. Şu az önce aşağıda bahsettiğim minareyi de size göstereyim. Yoruldum. <laughs> Merdivenler biraz dikmiş. Daha önce gösterdiğim gibi çay bahçesinin orada bir asansör var. Direkt asansörle çıkın bence. <laughs> Merdivenlerle hiç uğraşmayın. Şöyle ufak bir de minaresi var. Dediğim gibi bunun olayı da ezan sesinin şehre daha hakim bir şekilde yayılması. Şimdi içeriden çıkış yaptım. Çekim yapamadım içeride. Çok ufak bir alan vardı. Çok dardı yani, içeride de insanlar vardı. O açıdan dolayı çekim yapamadım. Ama kısaca oradan bahsedeyim şimdi size. Ben de şöyle oturayım, biraz dinleneyim. Daha sonra bir drone havalandıracağım. Şeyh Edebali Türbesi. Şeyh Edebali kim derseniz de Osmanlı'nın manevi kurucularından, alimlerinden diyelim, önde gelenlerinden bir isim. Vefat ediyor, daha sonrasında buraya defnediliyor. Ama içeriği gösteremedimse de bulabilirsem birkaç fotoğrafını koyarım. O şekilde burada kabri mevcut. Aşağıda yine az önce gezdiğimiz cami var. Hediyelik eşya dükkanı, kafeterya ve Osmanlı padişahların olduğu o tarihi koridor. Daha sonrasında da aşağıda bir küçük tarihi bir hamam var. Orası açık mı bilmiyorum ama dönüşte oraya da bir bakacağım. Açıksa orayı da gezeriz. Şimdi ben bir drone havalandırayım. Siz drone sahnesini izlerken ben de burada biraz dinleneyim.
Şimdi ilk başlarda geldiğimiz o kafeteryanın yerine geldim. Şurada asansör binası var. Şuradan giriş yapmıştık. Hatırlarsanız. Drone sahnesini izlemişsinizdir. Bir drone havalandırdım. Hem şehri çektim hem de bu yerleşkeyi çektim. Bir havadan görüntü verdim sizlere. Şimdi bir çay söyledim kendime. Biraz dinleneyim ve atmosferin tadını çıkartayım. Daha sonra sıradaki noktada görüşürüz. Arkeoloji ve Etnografya Müzesi'ne geldim. Şöyle girişini göstereyim. Pek park sorunu yok gibi. Şu ara sokaklarda vesaire park edebileceğiniz yerler var. Türbeden de yaklaşık bir 2-3 dakikalık mesafede. Şöyle ufaktan binaya giriş yapalım. Geniş bir bahçeyle bizi karşılıyor. Ben şimdi içeri gireyim. İçeride kayda devam edelim. Arkeoloji ve Etnografya Müzesi'nden çıkış yaptım. İçeride çekim izni gerekiyormuş. O yüzden çekim yapamadım. Bazı müzelerde valilikten izin gerekiyor. O şekilde maalesef çekim yapamadım. Kendim gezmiş oldum. İçeride yine gelip görebileceğiniz birçok ufaklı büyüklü eserler mevcut. Onun dışında yine Bilecik'in kültürünü anlatan mankenlerle döşenmiş odalar da mevcut. O zamanın kültürünü, yaşam tarzını anlatan, gösteren. Burayı da duraklarınızdan biri olarak ekleyebilirsiniz. Şimdi sırada bir müzemiz daha var. Bakalım orada çekim yapabilecek miyiz bilmiyorum. Şimdi ben oraya doğru gideyim. Onun dışında buraya gelirseniz buna dikkat edin. Adı Fişek. <laughs> Deli gibi zıplıyor oradan oraya. <laughs> Görüşürüz, bay bay. Memnun oldum. Şimdi ben hazırlanayım. Diğer durağa geçelim. Zaten şehir ufak bir yer, dediğim gibi ufak tatlı bir şehir. Gideceğiniz yerler çok yakın. Şimdi Bilecik Yaşayan Şehir Müzesi'ne geldim. Bakalım şimdi ben bir içeri gireyim sorayım, gene çekim yapabilecek miyim bilmiyorum. İçeride ne karşılayacak bizi onu da <laughs> bilmiyorum. Çok detaylı araştırmadım burayı çünkü. O yüzden hadi bakalım içeri girelim. Şimdi giriş yaptım. İçeride çekim yapabiliyormuşum. Sorun olmadı. Onun dışında müzeyi gezmek de ücretsizmiş, bilginiz olsun. Gene büyük bir yer. O yüzden ben hızlandırılmış bir şekilde gezdireyim size buraları. Daha sonra ben kendim yavaş bir şekilde gezerim.
Hızlandırılmış bir şekilde koymuşumdur. Yaşayan Şehir Müzesi de bu şekildeydi. Gerçekten güzel dekore edilmiş ve çok güzel bir şekilde anlatıyor şehrin dokusunu ve tarihini bize. Şimdi ben tekrardan yavaş bir şekilde gezeyim yukarıdan aşağıya doğru. Sonra motorun başında yine bir rota planı yaparız. Şimdi Yaşayan Şehir Müzesi'nden çıkış yaptım. İçeriği bayağı bir gezdim. Çok hoşuma gitti. İçeride de yetkili bir abi vardı. Onunla da biraz muhabbet ettik. İşte Bilecik'ten falan bahsetti. Bana gidebileceğim birkaç yer daha önerdi. Ben tabii dediğim gibi gitmeden önce bir bakıyorum rotalara da. Ama en güzel o şehirdeki yerlerle muhabbet edince anlaşılıyor hani nereye gideceğim, nereye gezeceğim. Çünkü şehri bildikleri için bazı yerler internette çıkmıyor mesela, kaynakları yok. O açıdan da güzel oldu. Birkaç rota daha ekledim listeme. O şekilde ben şimdi bir yemek yiyeyim, öğle yemeğe. Karnımı doyurayım. Daha sonra sıradaki rotada görüşürüz. Şöyle bir çardak buldum kendime, göstereyim. Motoru şuraya bıraktım. O gösterdiğim otopark burada. Şuradan yürüyerek geldim. Ve manzaram böyle. Pelitözü Göleti'ndeyim şimdi, Bilecik'te. Çok geniş bir park. Göletin etrafına dizayn edilmiş. Oturma yerleri olsun, piknik yerleri olsun. Şurada karavan kısmı var, kamp kısmı var. Onun dışında yapabileceğiniz birçok aktivite de var. Salıncaklar vesaire. Bu normal sancak değil ama bayağı yukarıdan bırakıyorlar ya sizi. O tarz bir sancak gördüm. Hemen arkamda da bir fuar var, Luna Park tarzı bir yer. Daha göremediğim birçok yer var. Kafeteryası vesaire de mevcut. Biraz ileride kaldı. Ben kendime bir içecek aldım. Şöyle soğuk, onu içiyorum şimdi. O şekilde birçok etkinlik yapabileceğiniz güzel bir yer olmuş gerçekten Bilecik için. Çok beğendim burayı. Şimdi ben biraz burada oturayım. O esnada bir drone havalandırırım. Burayı size gökyüzünden göstereyim. Daha iyi anlarsınız. O şekilde siz drone sahnesini izlerken de ben de sıradaki noktaya geçerim. Onun dışında şimdilik her şey güzel gidiyor. Bilecik'i sevdim. Tatlı ufak bir belde. Şimdi dediğim gibi ben bir drone havalandırayım. Size gökyüzünden göstereyim buraları. Daha sonra sıradaki noktamızda kaydı başlatırım.
Merhaba, en son Pelitgöl'dü sanırım. Pelitgöl'den yola çıktım. Şimdi Kınık Köyü'ne geldim. Kınık Köyü'ndeki <laughs> Kınık Şelalesi'ndeyim. Kınık Şelalesi Tabiat Park burası. Motorumu şöyle bıraktım. Yolu çok zahmetliydi. Çakıl dökmüşler fakat çakılın kalınlığı çok fazla olduğu için aynı çamur gibi diyeyim size ya da kum gibi motor saplanıyor. Yavaş gitmeniz gerekiyor. Yavaş gidince motor saplanıyor. Hızlı gittiğinizde de dengenizi kaybediyorsunuz. O yüzden bayağı zorlu bir yol oldu. Takribi 2-3 kilometre en az bu şekilde yol. Yani güzel olmuş, çakıl dökülmüş ama bunun ya preslenmesi lazımdı ya da çakıl seviyesinin daha az olması lazımdı. Ne diyelim, o şekilde geldim artık. Motorla biraz zor bir rota ama SUV aracınız varsa ya da Enduro Cross tarzı motorunuz varsa daha rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Şimdi ben içeri girmedim. Ben de ilk kez gireceğim sizle beraber. Ufaktan girelim bakalım, bir keşfedelim burayı. Nasıl bir yer olduğu hakkında bir fikrim yok. Şu aşağıdan su sesi geliyor. Bir mermer ocağı gördüm. Zaten yol boyu her yerde de mermer vardı. Mermer bakımından zengin bir bölge sanırım. Buraya motorla da girermişim aslında da neyse. Geride bıraktım artık. Biraz doğa yürüyüşü olsun. Şimdi yol bir buraya ayrılıyor, bir buraya. Ne tarafa gidelim? İlk şöyle bir bakalım isterseniz. Yapraklar birikmiş. Uzun zamandır ziyaretçi gelmiyor sanırım buraya. Şimdi ben biraz daha yukarı doğru gideceğim bakalım. Şurayı tekrar çıkayım ben. Vay be, değişik bir oluşum olmuş burada. Şu kayaların şekli falan garip duruyor. Sanırım şelalenin ana kısmı burası, başlangıç kısmı. Şöyle ufaktan ineyim. Az önce şu kısma indim. Buraya çardak koymuşlar, güzel olmuş o açıdan. Buranın fotoğraflarına bakarken ayı ayak izleri gördüm, biri çekip atmış. Bölgede ayı var yani, bilginiz olsun. Yaban domuzu vesaire de olabilir. Ve şelale burada. Yalnız bir şey değil mi? Yosun tutmuş, çok güzel gözüküyor. Garip bir atmosferi var. Çok hoşuma gitti. Derin bir yer değil. Hemen hemen 1-2 karış. Şurada da bir delik var. Baksanıza, şurada bir delik var. Şuradan da bir yol gidiyor da artık ben mecburen geldiğim yoldan gitmek zorundayım. Başka yola sapamam. Şu mağaranın içini çok merak ettim.
Ufak bir oyuk gibi. İçinde bir şey yok. Yalnız atmosferi çok iyiymiş. Şuradan da bir iniş var. Dediğim gibi buradan da bir iniş var. Bir de benim geldiğim yol var. Ama ben geldiğim yolu tavsiye etmem. Siz gelecekseniz farklı bir rota kullanın. Benim geldiğim <laughs> yolda nereden anlayacağım diyorsanız o çakıl taşlarını gördüğünüzde direkt geri dönün, farklı bir rotadan inin. Dediğim gibi çok zahmetli oldu benim için. Şimdi ben biraz şöyle oturacağım, biraz şelaleyi izleyeyim, dinleneyim. Biraz dinlendim şurada. Su sesiyle birlikte harika bir ortam oluşuyor burada. Şöyle size de bir dinleteyim. Bitki örtüsünden dolayı ve debisi de çok düşük olduğu için şarıl şarıl akan bir şelale değil de böyle damla damla akan bir şelale. Böylesini ilk kez gördüm ben. Şöyle kocaman bir dağın arasındayız diyeyim size, vadi gibi düşünün. Köyden ezan sesi buraya ulaşıyor. Çok nadir de olsa birkaç tane araba sesi duydum yakın civarda. Yola yakın bir yerde sanırsam burası. Şu tarafta. Şuradan da bir su hattı yapmışlar. İçilebilir mi bilmiyorum da. Elimi falan yıkadım. Temiz duruyordu da içmedim ben yine de. Bilecik videom da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi ufak tatlı bir beldeydi Bilecik. Bir günde gezebileceğiniz bir yer. Bir gün hemen hemen yetti bana. Ama ben video çekerek ilerlediğim için çok da fazla vakit ayıramıyorum her alana, her bölgeye. O açıdan benim için güzel bir tur oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir Bilecik'i. Tekrar gelmek isteyeceğim yerler arasında özellikle burası Kınık Şelalesi. Çok beğendim. Kamp için de uygun gibi duruyor aslında. Buraya kampa gelebilirim ama dediğim gibi ayı ayak izi gördüm. <laughs> O yüzden pek güvenli olmaz diye de düşünüyorum bir yandan da. Videomu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Yorum atıp abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. TikTok ve Instagram kanallarım da var. Beni oralardan da takip edebilirsiniz. Ben de şimdi videoyu sonlandırayım. Buradan Bursa'ya geçeceğim. Bursa ve Bilecik'i tek seferde gezdiğim bir turdayım şu an. Hemen ardından da Bursa vlogu yüklerim sizler için. Onu izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.